Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane mi şahane, harika mı harika, çok güzel bir model anlatacağım size inşallah. Bir Alize Angora Gold'la karşınızdayım. Simli bir ip. İpim şöyle yeşilimsi, haki yeşili gibi bir yeşil, ekranda daha değişik görünebilir hanımlar. İpimin rengi numarasını veriyorum. 515 numara ipimizin rengi numarası. 515 numara. 4 numara kullanıyorum. 1.60 milim. Şahane bir model anlatacağım. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz, bebe yünü kullanarak bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Bir miktar zincir çekeceğim hanımlar. Şöyle biraz zincir çekeceğiz. Model anlatımım için bu kadar yeterli. Son zincirimi tuttum. 1, pardon, 2, 3 zincir çektim, ipimi doladım. Şöyle tuttuğum zincire batıyorum, trabzan. Bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan. Şöyle tek tek zincirlerime batıp trabzan yapacağım hanımlar. Bu şekilde bana yetecek kadar model anlatabileceğim kadar trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. Trabzanlarımı 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Zincirimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Hemen dibindeki yanındaki trabzanın içine batıyorum. Şöyle battım, çektim, 1, kapatmıyorum. İpimi doladım, aynı yere battım. 2 3, şöyle 3 tane trabzan mı yaptım. Kapatmıyorum, ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum 1 2 3. Trabzanıma batıyorum. 1 2 3 4. Trabzanıma batıyorum. Şöyle bir çektim, kapatmıyorum. İpimi doladım, aynı yere tekrar batıyorum. 2, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle 3, hepsini bir şöyle kapatıyorum. Arada 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. 1, kapatmıyorum. 2, şöyle yarım trabzan yapıyoruz. 3, ipimi doladım. Buradan sayıyorum 1 2 3 4. Trabzanıma batıyorum. 1 2 3, hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Hemen yandaki trabzana batıyorum. 1, kapatmıyorum. Aynı yere battım. 2 3, İpimi doluyorum. 1 2 3 4. Trabzanıma batıyorum. 1 2 3, hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Hemen dibindeki trabzana batıyorum. 1 2 3, ipimi doladım. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. 1 2 3, hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Şöyle kalan trabzanlarımı da şöyle kenar trabzanı yapıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum, trabzanın tepesine.
Şöyle trabzanlarımı yaptım. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın şu topladığımız yere var ya, ilmeğimize batıyoruz. İlmek aldım. Trabzanımı yaptım. Yarım trabzan kapatmıyorum. 1 2 3 Hepsini bir kapattım. Burada 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 Hepsini bir kapattım. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın diğer modelin tepesine topladığımız yerin içine batıyoruz tepeye. Aynı şekilde 1 kapatmıyorum. 2 3 Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 Hepsini bir kapattım. İpimi doluyorum. Bakın diğer modele geçiyorum. Tepe kısmına 1 2 3 Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 Hepsini bir kapatıyorum. 1 ipimi doladım diğer modelin tepesine. 1 2 3 Hepsini bir kapattım. Arada 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 İpimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle yıldızlı bir model ortaya çıkıyor. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine battım ve trabzanlarımı yapıyorum.
İpimi doladım. Bakın şu tepeye batıyorum. Hepsini bir topladığımız trabzanı bir sayıyorum. Tepeye battım 1. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 3. 3 tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Bakın buradaki trabzanın tepesine yine batıyorum. Onu da şöyle bir trabzan saydım. Hemen diğer topladığımız diğer trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane buraya zincirin içine giriyorum. 1 2 3. Bakın üçlü trabzanın tepesine batıyorum. Üçlü topladım. 1. Diğer kanada geçiyorum. Buraya bir tane trabzan. Zincirin içine giriyorum. 1 2 3. İpimi doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. 1. Diğer kanada geçtim. Buraya da 1. Zincirin içine 1 2 3 trabzan. Yine bu kanadın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan. Kenar trabzanlarımız 3 tane var. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şöyle 1 2 atlıyorum üçüncüye. 1 2 atlıyorum üçüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir V oluşturuyorum. Hiç zincir çekmeden 1 2 3 4 5. Bakın 1 2 3 4 boş bırakıyorum. 5.ye batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Bir V oluşturuyorum hanımlar. İpimi doladım. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir V oluşturuyorum. 1 2 3 4 5.ye batıyorum.
1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 ve oluşturdum. 1 2 3 4 1 2 3 4 modelimiz var. Hiç zincir çekmeden şöyle trabzanlarımın tepesine batıyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Modelimizin ön yüzüne 1, birinciye değil ikinciye batıyorum. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. İpimi doladım. Şu trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan. Zincirin içine giriyorum. 1 2 3 tane trabzan. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan. Diğer trabzanın tepesine battım. Trabzan. İpimi doladım, zincirin içine batıyorum. 1 2 3. Trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan. Zincirin içine giriyorum. 1 2 3 trabzan. Trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Diğer trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Zincirin içine giriyorum. Buraya da yine 3 tane trabzanımızı yapıyoruz hanımlar. Şöyle kenar trabzanlarımızı da yapıp bu sıramızı da tamamlıyoruz. Bir modelimizi bitirmiş olduk hanımlar. Şimdi ikinci modelimizi başlayacağız. İkinci modelimizin ilk sırasını başlatacağız. 1 2 3 zincir ve dönüyorum.
Şimdi burada 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Şöyle bir alıp kapatmıyorum. İpimi doladım. Aynı yere battım. 2 3 1 2 3 dördüncüye batıyorum. 1 2 3 hepsini bir kapatıyorum. Şu ilk sıramızdayız hanımlar. İkinci modelimizin birinci sırasındayız. 1 2 2 3 zincir ipimi doladım. Hemen dibindeki bakın trabzana batıyorum. 1 2 3 kapatmıyorum. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. 1 2 3 hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Hemen dibindeki zincire trabzana batıyorum. 1 2 3 kapatmıyorum. İpimi doladım. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. 1 2 3 hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Hemen dibindeki trabzana batıyorum. 1 2 3 1 2 3 dördüncü trabzana batıyorum. 1 2 3 hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Modelimiz artık kendini tekrarlıyor hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bakın ikinci modelimizin birinci sırasını yaptık. Şimdi bir sonraki ikinci sıra şu şekil, böyle bu şekilde gidiyor. Modelimiz böyle ilerliyor. Daha önce şöyle lila ipte çalıştım hanımlar. Daha büyük bir parçada. Çok da güzel oldu modelim. Bakın. Şöyle şahane bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.